Arkadaşlar merhaba. Kapıda e, Mart ayının sürprizi bir kar yağdı. Yukarı yapıcıdan Kapıdağ'a doğru çıkan çok bozuk bir yol var. Oradan ilerliyoruz. Kar yerini ciddi çamura bırakmış. beş saatte şaşırtıcı bir kar yağdı. Sezonda beklediğimiz kar denize girme zamanımız <laughs> geldiğinde yağdı. Aç bakayım camı Ertan, nereye gidiyormuş burası? Aa, bu rampa giden bir yol var. Orası olabilir mi ya? Allah inşallah orasıdır. Harika bir yol var burada ya. Eğer doğruysa. Çok dik çıkıyor böyle. Aa, aynen doğru bildim vallahi. Oo, <laughs> Ertan yolu bulduk. Oğlum o ne, dere mi akıyor oradan be? Ertan?
Abi çok az bir su birikintisi var gibi.
Ne su birikintisi oğlum, dereye benziyor.
Ben görmedim lan. İyi, tamam. Ben Kapıdağ'dayım.
Uf. Çok korkutucu.
Cihan abinin arabadayım.
Göründüğünden çok daha dik bir yer burası Ertan. Bir de çamur var ya.
yirmi.
Ya gözüm kesiyor da yan dönerse kelek olur ya. Yolu tam göremiyoruz şimdi. Hendekler var ya. Çok yumuşamıştır şimdi bir de çamur.
Sen biliyorsun.
Çıktı U T V ile daha önce ama bilemedim.
O kadar çok su yok ortada.
Ya sudan korkmuyorum ben. Yo, dikine çıkacağız ya şimdi. Hani çamurdur çok, kanaldır. Yanlarsa araba hani çıkıp bir yerde durup çok çamur sarar da.
Biraz yaklaş da bakalım.
Çok dik oğlum.
Sol taraf sakin de sağ taraf.
Çok dik bir yerde ama ha. İnsanı ürkütüyor.
Bayağı dikti.
Ama rahat çıktım valla, korkmuştum bir yandan sen falan diye.
Sentelemedi ya. Üstte çok azıcık bir kayar gibi oldu.
Ya yolu bilmediğim için belki dedim çendek falan varsa içine düşerim. Karda en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu: zemini görmüyorsun ya bilmediğin bir yerde. Bilmediğin bir yolda gidiyorsun. E, zeminde koca bir çukur var mesela ama sen bunu görmüyorsun. Dümdüz gidiyorsun. Takla atma.
Defender üstesinden gelir.
Hadi gidelim. Ve batmayız buralarda. Buralardan sürekli geçiyoruz. Ya çok derin kanallar var ama biliyorum kanalların yerlerini. Çatal'da zirvede battım mı canım?
Ha, tek başına.
Oğlum o gün Selçuk abinin tufasına düştük.
Ha bak gidiyor Tuncay abi.
Selçuk abiye dedim ki burası battığımız yer, derin burası değil değil dedi. Şimdi kanal varmış orada. Biz de kanalı bilmiyorduk. Bir girdik. Koca kanalın içinde kaldık. Hayır, bağlayacak bir şey de yok. Kayaya bağladık anasını satayım. Halat ermiyor, bir şey yapmıyor. Tuncay abim. Yakalayalım Tuncay abim. <laughs> Yine kendimize <laughs>
Niye geri geldi o?
oraya girmek istedi galiba bir de. Yine kendimize arkadaş bulduk bak. Tek kalmadık.
Aga çıkarken bir videonu çektik senin.
Güneş vururken.
Yok böyle muhteşem.
Tuncay abi. YouTube kanalıma abone olmayı düşünüyor musun abi? <laughs> Ama bak düzgün çek, bunu ölçeklendirip birle Instagram'a da koyabilirim, tamam mı?
Burası çok uçurumlu bir yer arkadaşlar. Sağ taraf hep böyle on beş metre, yirmi metre uçurum. Ve çok buz tutuyor burası. Böyle yerde özellikle çıkışlardan ziyade inişler sorunlu oluyor. İnişlerde kesinlikle fren kullanmamanız gerekiyor. Yoksa anlamsız bir şekilde araba kayıyor gidiyor ve kaymaya başladıktan sonra da kontrolü mümkün olmuyor. Araçlarımızda bulunan ağır devirleri en çok kullan- kullanacağımız yer aslında belki de buralar. Yani mesela ben çok dik bir rampadan inerken ağır bir, ağır iki yapıyorum. Frenle de destekliyorum çok hafif hafif. Lastik de önemli tabii burada da. Lastiklerin zeminle uyumu önemli. Sizler yine de her zaman özellikle karlı ve buzlu havalarda arazide temkinli olmanızı tavsiye ederim. Böyle yerler hızı ve aceleyi sevmiyor. Allah korusun istemediğiniz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz.